Arkadaşlar bugün bir challenge yapacağız ve bu challenge'ın adı da sizce ne? Bence çantamda ne var diye bir challenge yapacağız ve ilk bir eşyanın adı ne olacak? Dın dın dın. Evet. Bu bir resim ama Rusça yazabilir. Çünkü benim annem Rus ve ben Rusya'ya gittiğim için bir defter aldım. Acaba içinde neler var? Dın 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 dın. E, malca şeyler. Onu bilmek istemezsiniz. Değil mi? Değil mi? Bilmek istemezsiniz. Neyse bakalım başka ne var? Bu benim kalemliğim ve üstü çikolata kaplı. Neden? Sorusunu bilmiyorsun değil mi? Evet, bilmiyorum. Acaba içinde ne var bakalım. Evet, bu benim kullandığım kalem ve şurası kemirili. Ki bu malca bir şey. <laughs> Ki böyle bir şey. Ve bu benim sıfır yedi ucum değil. Ve bu kalemin de sıfır yedi. Ama bunlar sıfır beş. İkisi de. O kadar mal yani, değil mi? Hiçbir yedek kalem şey, hiçbir yedek bir uçlu kalem yok. Sadece bu uç kullanıyor ve bu uç bana bir ayda işe yarıyor. Çünkü hiç kullanmadım. Acaba ne düşüyoruz? Dın dın. Neyse başka ne var bakalım. Bu kalem her renkte yazar. Ve her renkte de yazar. Aynı şeyi söyledim zaten. Ah. Ve bakalım başka neler. Ve bu gördüğünüz şey aslında bir dosya. Ve bunu bilmek istemezsiniz çünkü savcılar hani kullanır ya. Derler ki bu dosya kapanmıştır ve savcı olayı budur. Savcı aslında ne alaka? Savcı kitaba şey mi vurur? Onların bir çakmağı vardı, böyle dang diye bir vururlar. Ve bu benim anahtarlığım ve burada benim ismim yazıyor. Bakın. Size ters gelmiş olabilir. Ben size şöyle çevireyim. Berkay ve benim ismim Berkay. Bakalım çantamda başka neler var. Ve bula bula bir su buldum. Hem de içmeli.
Böyle iğrenç bir şey çıkaran hiç kimse yoktur, buna eminim. Su yani. Bildiğimiz böyle bir su. Ve çantamdan çıktı. Aslında bu normal, biliyor musun? Normal. Çünkü su içersin. Su içmek sağlıklıdır. Sırma çok iyi <laughs> dermişim. Erikli daha iyi. Ve bir kitap var ve bunu ben nereden aldım? Ve burada geometri yazıyor. Size ters gelmiş olabilir. Şöyle yapayım. Atatürk'ün imzası. Hey, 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 hey. Geometri, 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 gemo, geometri. Bunu ben de İngilizce kursundan aldım ve eski kare yuvarlak. Ah, ben matematik hocası değilim. Bu kadar berbat. Tabii Mustafa Kemal'e dem Mustafa Kemal Atatürk'e demiyorum. O bizim saygımız. Ama kitap okumak hayatınızın ömrü. Çok iyi bir şey ama çok da sıkıcı. O doğru. Bakalım başka ne var? Kalemlerim ve iki taneler. Aslında bunu da eklersek üç taneler. Ama sarı olanın ucu var. Ve onu kullanmıyorum. Bunun ucu yok ve bunun ucu yok. Çünkü hepsi sıfır yedi. Böyle bir mantık yok değil mi? Yani yok. Acaba ne düşünüyorsun? Acaba ne düşünüyorsun? Acaba neden her şeyi iki kez söylüyorsun? Acaba neden her şeyi iki kez söylüyorsun? Mal. Neyse, başka neler var? Merak eder misiniz? Edersiniz. Bakın bula bula neyi buldum? Şöyle göstereyim. Bu beni hayatımın en güzel bir şeyi. Aynen bir şey. Şimdi bir bakalım. Biraz hemen bir şey yapıp geliyorum. Evet, geldim arkadaşlar. Çünkü bunları bir ne olarak kullanacağız? Bakın, bu bir ayıcık ve arkasında basma var. Hangi rengi istersiniz? Şöyle göstereyim. Mavi mi kırmızı? Bence kırmızı. Bir kırmızıya basalım. Hmm. Şimdi. Dön dön dön. Çok bilgiliyim ben, değil mi? Acaba okul çantamda ne var diye bir soru. Benim yanıtladığım böyle bir şey. Bakın. Doğru. Bas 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 bas. Bastım. Ve bu.
Bakın. Böyle bir yanı çıkıyor. Ee, bunu da deneyebiliriz. E, yazıyor ki look at me. Yani bana bak. Bunu da ne yapalım? Mavi yapalım. Maviyi basalım, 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 basalım. Bir basalım, bir, bir basalım. Bastık. Biraz daha basalım. Bastık. Şimdi yanına bastık, bastık, bastık. Daha demin bu şarkıyı söyledim. Ve uydurduğum bir şarkı. Ve bu da güzel oldu. Bakalım bu ne? Bakın. Böyle bir şey. Arı. Bakalım kurabiye. Kurabiye yapalım mı? Bence yapalım. Ki o kızlar yapıyor ama bir kurabiye bize de yeter. Evet, bunu da mavi yapalım. Sonra bir tane daha var ve onu da kırmızı yapalım. Bastım, bastım ve ayının yanına. Bakın. Şurada. Kurabiye. Ve bir tane daha var ve o da I'm bear. Yani ben bir ayıyım diyor. Bunu da kırmızı yapacaktık. Size söz vermiştim. Ee, bastık, bastık. Şimdi bunu da basalım ve hepsini basmış olalım ve bakın dörtlü bir resim. Acaba başka neler var? Evet arkadaşlar, döndü ve dünyanın en berbat, en kötü sonucu işte bu. Ödevler. Nasıl böyle bir ödev görürsünüz? Aslında ödev yapmayı severim ama çok sıkıcılar. Evet, çok sıkıcılar. Kim ödev yapar, kim okulu sever? Herkes okulu sever değil mi? Ve tipi böyledir. Okul nefret. Aslında size bir şey göstereyim mi? Okulu, okulu yazayım şuraya. Okulu çevirdiğimizde böyle bir böyle bir yazı çıkar. Okul. Ve karşısına O'dan sonra Ö gelir, K'den sonra L gelir, U'dan sonra Ü gelir ve L'den sonra da ne gelir? M gelir. Ve cevabı da bu çıkar. Nefret çünkü.
Normal. Ben bunu sınıf arkadaşlarımdan öğrenmiştim ve buradan sınıf arkadaşlarıma selam. Ee, abone olmayı unutmayın ve bu kadar benden gelsin. Ve sırt çantamda bu kadar bir şey var. Ve öbür videomuzda smoothie challenge yapabiliriz. Çünkü arkadaşım gelecek. Ee, onun için sabredin ve smoothie challenge'ını zevkle izleyebilirsiniz. Ve bu videoyu da beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Abone olun da daha iyi gelsin. Herkese görüşürüz. Bay bay.